Küçük bir kız öğretmeni ile balinalar hakkında konuşmaya başlar. Öğretmen bir balinanın insanı yutmasının fiziksel olarak imkansız olduğunu söyler. Çünkü balinaların boğazı çok küçüktür. Küçük kız Yunus peygamberi bir balinanın yuttuğunu söylediğinde öğretmen tabii buna çok sinirlenir. Öğretmen balinanın insanı yutamayacağını tekrar eder ve bunun imkansız olduğunu söyler. Küçük kız ise şöyle der: Cennete gittiğim zaman Hazreti Yunus'a soracağım. Öğretmen de ya Hazreti Yunus cehenneme gittiyse diye söyler ve küçük kız o zaman sen sorarsın der.